Türkiye-Türkmenistan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Sayın Metin Gündoğdu konuğumuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan ziyaretinin detaylarını ve elbette ki iki kardeş ülke arasındaki ilişkileri konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bizim açımızdan Türkiye'den kardeş can cumhuriyetlere yapılan ziyaretler büyük önem taşıyor. Hem kardeşliğimizin pekişmesi anlamında önemli hem de ilişkilerin daha kurumsal yapıya kavuşması, pragmatik temeller üzerinde şekillenmesi açısından büyük önem taşıyor. Bu ziyarette ana gündem maddesi neydi? Neler masaya yatırıldı Sayın Gündoğdu?
Tabii öncelikle tekraren Türkmenistan'ın 20. bağımsızlık, tarafsızlık diyorlar onlar.
Evet.
Tarafsızlık yıl dönümünü tekraren kutluyorum. Tabii orada bizim esas amacımız bu maksatla gittik.
Hı hı.
Tarafsızlık gününde kardeş ülke Türkmenistan'ın yanında olalım diye gittik. En üst düzey katılım bizden. Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun oraya çok ciddi manada önem veriyor. Bu önemin karşılığında da Cumhurbaşkanımız bağımsızlık gününde, tarafsızlık gününde Türkmenistan'da bulundu. Görüşmeler çok güzel geçti. Çok önemli ülkelerin orada bulunan temsilcileriyle, cumhurbaşkanlarıyla ayrı ayrı hepsiyle görüştü.
Hı hı.
Son süreçler değerlendirildi ve Türkmenistan'ın bugünkü aramızdaki ilişkilerin daha ileriye nasıl götürülmesi gerekiyorsa onunla ilgili görüşmelerde bulundu.
Hı hı.
Baş başa görüşme oldu. İşte Gürcistan Cumhurbaşkanı ile görüşme oldu. Hırvatistan Cumhurbaşkanı ile oldu. Bunların oradaki temsilcilerin tamamıyla Sayın Cumhurbaşkanımız her bir fırsatta orada bunu değerlendirdi. Türkmenistan bizim için çok önemli bir ülke.
Çok önemli.
Nedeni de şu, biliyorsunuz dünya doğalgaz rezervinin dördüncüsünü Türkmenistan elinde bulunduruyor. Bir o açıdan önemli. Bir de bizim esas orada önemli olan ata yurdumuz olması.
Doğru.
Bizim Türkmenistan ata yurdumuz. Yani hatta son dönemlerde TRT'mizin de orayla ortak bir dizi yapması hususunda daha önceki Kültür ve Turizm Bakanımızla birlikte Genel Müdürümüz gitmişlerdi.
Sultan Alparslan.
Şenol Bey gitmişlerdi, Şenol Göka Bey. Sultan Alparslan dizisi yapma hususunda bizim Sultan Alparslan'ımız orada metrum durumda.
Evet.
Yani onun da şeyini bulmak üzereler şu anda. Ciddi manada. Yani bizim için orası Azerbaycan kadar. Azerbaycan'a ne diyoruz ya, iki devlet bir millet.
Evet.
Orası da aslında iki devlet bir millet. Onlar öz Türkçe konuşuyorlar. Yani bizim esas ana dilimizi onlar konuşuyorlar.
Doğru.
Orayla ilgili bizim bundan sonra daha da fazla diyalogları artıracağız. Kararlar alındı. Milli eğitim konusunda ortak işbirlikleri kararı alındı. Diğer hususlarda, ticari alanlarda ortak kararlar alındı.
Hı hı.
Ticaret hacmini daha da artırılması hususunda ortak kararlar alındı. Ve bu hususta çok etkili, çok verimli bir ziyaret oldu. Bu ziyarette sonucunda da dünya kamuoyuna iyi yansıyacağını, iyi bir şekilde değerlendirileceğini düşünüyorum.
Efendim, Efendim, kamuoyuna yansıyan kısmında daha çok işte liderlerin ziyareti, karşılama törenleri oluyor. Ancak bu ziyaretler birlikte pek çok siyasi, akademisyen, iş adamı, özellikle iş adamında Cumhurbaşkanı'na eşlik ettiği, Başbakan'a eşlik ettiğini görüyoruz. Komisyonlar arası görüşmelerde ya da görünenin dışında nasıl bir görüşme trafiği yaşanıyor yurt dışı ziyaretlerinde?
Şimdi şöyle, yani bizim orada Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte gidenler arasında iş adamlarımız yoktu bu dönem.
Hı hı, hı hı.
Yani 4 tane bakanımız, bir de dostluk grubu başkanı olarak biz vardık. 5 kişiydik parlamentodan.
Hı hı.
Bunun haricinde basın temsilcileri vardı. Onun yanında bizim Türk dünyasıyla alakalı kurumlarımızın başkanları vardı. İşte Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanımız oradaydı. Onun yanında diğer kuruluşlarımızın, orayla ilgili olan kuruluşlarımızın temsilcileri vardı.
Hı hı.
Ayrıyetten iş adamlarımız da delegasyon olarak o konferansın yapıldığı yerde bulundular. Onlar ayrıyetten gelmişlerdi.
Hı hı.
Tabii orada bizim çok ciddi manada bir ticari hacmimiz var. Yani bu yıl 5 milyar doların üzerinde bir ticaret, 9 aylık dönemde böyle bir ticaret yapmışız orada. Bu daha da artırılmak üzere görüşmeler oldu. Bunun artırılması konusunda karşılıklı görüşmeler neticesinde artırılması hususunda mutabık kalındı. Bu önümüzdeki süreçte Türkmenistan'ın ticaretinde daha etkili olacağız.
Evet.
Türk firmaları orada ciddi manada işler yapıyorlar. Çok da kaliteli işler yapıyorlar. Türk firmalarımızın tamamı bizi orada ciddi manada Türkiye Cumhuriyeti'ni çok iyi bir şekilde temsil ediyorlar. Onun yanında diğer görüşmeler içerisinde ayrıntılarda işte ben Gürcistan heyeti içerisinde Cumhurbaşkanımızın Gürcistan Cumhurbaşkanı ile görüşmesi esnasında o heyette bulundum.
Hı hı.
Diğer heyette İran heyetinde olmadım. İşte Pakistan heyetinde olmadım. Herkes ayrı heyetlerle girildi çünkü bu programlarda.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımızın Gürcistan heyetinde söylediği en önemli şeylerden biri, bizim hani buralarda milliyetçiler şöyle olmuyor böyle olmuyor diyor ya, o milliyetçilerin aklının ucundan geçmeyen, hayalinde dahi olmayan şeyleri Gürcistan'la ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız konuştu. Mesela o bölgedeki yaşayan bizim kardeşlerimiz Ahıska Türkleri ile ilgili olan meseleyi orada konuştu.
Ahıska Türkleri. Hı hı.
Yani onunla ilgili 2 yıllık süreyi 5 yıl uzatılması hususunu konuştu. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız biz her zaman söylediğimiz gibi yerli ve milli olduğuna inandığımızı defaatle söyledik ve söylemeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Gerçekten bu ülke Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte çok ciddi manada dünya kamuoyunda belli bir noktaya gelmiştir.
Hı hı.
Sayılı ülkeler arasına girmiştir. Bu da dış politikada gittiğimiz yerlerde bunu görüyoruz, müşahede ediyoruz. Yani oralarda karşılamaları, onlarla ilgilenmeleri, Cumhurbaşkanımıza bakışlarını, bunların hepsi çok önemli. Ve bizim ülkemiz Bu açıdan son dönemde çok iyi bir şey yaşıyor. Yani süreç yaşıyor. Bu süreç diğer ülkelerle temaslarla daha da zirve noktalarına doğru taşınacaktır. Ben Türkmenistan'ın ata yurdumuz olması, kardeş ülke olması bizim için çok önemli. Yani oradan bu tarafa gelmişiz. Çünkü bizim esas ana ata yurdumuz orası, topraklarımız orası.
Topraklarımız orada.
Biz oralardan buralara gelmişiz. Oralar onun için unutulmamalı. Bu dostluk grubu başkanlığıyla da biz Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte bu görevi aldık. Ben daha önce de Türkiye Cumhuriyetleriyle ilgileniyordum. Hala ilgileniyoruz. Bir derneğimiz var, Yerli Düşünce Derneği diye. Orada Türk dünyasından, İslam coğrafyasından gelen öğrencilerle ilgileniyoruz. Onun için de bu görevi bize verdiler. Biz bu görevi layıkıyla yapmaya çalışacağız. Yani Türkmenistan Dostluk Grubu Başkanlığı ile ilgili öncelikle buradaki Türkmen öğrencileri bir araya getirip onlarla bir yemek yiyeceğiz. O dostluğu onların üzerinden de geliştireceğiz. Daha sonra buradaki büyükelçimizle, iş adamlarımızı oraya götürmeyle, oradaki iş adamlarını buraya getirmeyle bunlarla ilgili çalışmaları da önümüzdeki günlerde yapacağız.
Çok önemli.
Yani bunlar devam edecek. Çünkü dostluk grubunun başkanlığının özellikleri bunlar. Bunlar yapmaya gayret göstereceğiz. Görüşmelerde çok verimli olduğuna, geri gelirken uçakta da bunu konuştu Sayın Cumhurbaşkanımız, anlattı. Çok verimli oldu, çok güzel oldu. Yani Türkmenistan ziyareti hem onlar açısından, çünkü ciddi manada Avrupa ülkelerinden katılım yoktu. Ben bu konuda tabii biraz üzüldüm. Gerçi Avrupa ülkelerinden de olsaydı ama en etkili, en güçlü temsille biz oradaydık. Çünkü kardeşimizin yanındaydık. Berdimuhamedov oranın Cumhurbaşkanı, biz de o Cumhurbaşkanımızın yanında Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bulunduk.
Efendim çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. İki ülke arasındaki ticaret hacmi ve doğrudan yatırımlar. Türkiye Türkmenistan'da önemli bir yatırımcı.
Evet.
Özellikle inşaat sektöründe yoğun bir faaliyet içerisinde olduğunu biliyoruz. Ancak Sayın Berdimuhamedov'un ve Türkmen yetkililerin Türk yatırımlarına nasıl baktığını da öğrenmek isteriz. Siz nasıl bir hava algıladınız? Nasıl bakıyor Türkmenistan yetkilileri Türk yatırımlarına?
Ben oradaki iş adamlarımızla da görüştüm. Oradaki iş adamlarımız da aynı şeyi söyledi. Berdimuhamedov gerçekten bizim Türkiye'deki kaliteli firmaların orada iş yapmasının önünü açıyor. Yani ciddi manada katkısı var. Ve orada Türk yatırımcılara işini düzgün yaptığı sürece çok ciddi manada teveccüh var. Destek var. Kimse bundan endişe duymasın. Yani ben orada gördüğüm iş adamlarımızın hepsinin morali çok çok iyiydi. Ya hatta yeni iş alanlar, yeni yol alanlar, tren yolu hattı alanlar, hatta işte Çin'le olan diyalogda mesela o inşaat sektöründe daha önce Çin varmış. Çin bizimkiler kadar kaliteli iş yapamayınca tekrar bizimkilere dönmüşler ve Çin'i oradan dışlamışlar. Şimdi bunlar çok önemli şeyler. Yani bizim kaliteli iş yaptığımız dünya standartları ölçüsünde çok değerli müteahhitlerimiz olduğunun göstergesidir. Bu müteahhitlerimiz orada iş yapmaya devam edecekler. Biz de onların yanında durmaya devam edeceğiz. Yani onların destekleyeceğiz. Sıkıntılarında yanında olacağız. Çünkü onların yaptıkları iş Türkiye'ye yansıyor. Türkiye'nin dış ticaret hacmine yansıyor. Onun için de bunların konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız da çok dikkat ediyor. Ekonomi Bakanımız oradaydı.
İşte Ekonomi Bakanımız bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptı orada, görüşmeler yaptı.
Hı hı.
Dışişleri Bakanımız her oraya gelen temsilciyle, Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Diyaloglarımızı artırmak için gayret gösterdi. Milli Eğitim Bakanımız Milli Eğitim alanında çok ciddi bir anlaşma yaptık onlarla. Daha önce sıkıntılar olan şeyi, problemi çözdük ve Milli Eğitim Bakanımız da oradan eli dolu geldi.
Çok doğru.
Yani artık biz o bölgede daha da etkili olacağız bundan sonra. İşte bunu, şunu onun için söyledim. Biraz önce Gürcistan görüşmesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ahıska Türkleri ile ilgili oradaki yapmış olduğu, söylemiş olduğu Gürcistan Cumhurbaşkanı'na oradaki yurt edinmelerine, oranın vatandaşı olma konusunda yardımcı olmalarındaki ısrarcı tutumu tabi aynı zamanda diğer ülkelerde de var. Yani diğer ülkelerin tamamında şu anda Cumhurbaşkanımız çok ciddi manada etkili ve oralara katkı sunuyor. Oradaki Cumhurbaşkanlarıyla Atayurdu'ndaki Kazakistan olsun, Türkmenistan olsun, hatta Özbekistan Cumhurbaşkanı ile orada görüştüler. Bu da çok önemli bir şey. Özbekistan Cumhurbaşkanı'yla diyalogların artırılması hususunda görüşüldü. Yani bunlar çok önemli. Ben bu görüşmelerin tabii ilk defa Sayın Cumhurbaşkanımızla bir dış ziyarette bulunduk ve bir dostluk grubu başkanı olarak katıldık oraya. Çok ben verimli gördüm. Daha önce de dış ziyaretlere gitmiştim ama Sayın Cumhurbaşkanımıza gitmemiştim.
Doğru.
Bu ziyaretin çok yerinde, verimli, olumlu bir şekilde Türkiye'de yansıması da şu anda çok olumlu, güzel olacağını düşünüyorum.
Evet. Efendim biraz önce derneğinizden bahsettiniz.
Evet.
Bu dernek kapsamında yapılan çalışmalardan bahsettiniz. Türkmen komutan diyor ki bu savaş bizi aştı. Bir dağ bir gün içerisinde bu kadar bomba, tank atışı, havadan bombardıman, bu bize fazla geldi diyor. Bayırbucağı Türkiye yeterince sahiplenebildi mi Sayın Gündoğdu?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii ki de Bayırbucak'a yeterince sahiplendi.
Hı hı.
Yani ciddi manada yardımlar gidiyor o bölgeye. O bölgeye giden yardımlar da tabii aksaklıklar olabilir ama yerine ulaşıyor. Biz onu görüyoruz, takip ediyoruz. Fakat Bayırbucak'ta şöyle bir sıkıntı var. Yani Bayırbucak bizim için çok önemli bir yer. Neden önemli? Bayırbucak'ta öncelikle bizim o bölgede yaşayan kardeşlerimiz var. Hem dinen hem de ırken. Yani bizim kardeşlerimiz var. O bölge bizim için çok önemli.
Evet.
Biz orayı mutlaka korumamız lazım. Bayırbucak, Sayın Kültür Eski Bakanımızın da söylediği gibi Türkiye'nin kilidi.
Doğru.
Yani şöyle bir söz var. Ardahan'ın da belediyenin duvarında yazar. Ardahan can idi gitti, lisanı Türk idi gitti, Sultan Hamid'e haber verin, İstanbul'un kilidi gitti. Şu anda Bayırbucak da Türkiye'nin, Ankara'nın kilididir.
Doğru.
Biz öyle görmeliyiz orayı. Tabii ki oradaki kardeşlerimiz de var, orayı da bu şekilde görmeliyiz. Ahmet Arnavut'un dün konuşmasında enteresan bir şey söyledi. Dedi ki uçakla gelmesinler. Bize yerden gelsinler, biz onlara günlerini gösterelim. Bizi asla o zaman yenemezler dedi. Bize uçakla geliyorlar. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Yukarıdan bombalar yağdırıyorlar, gidiyorlar. Kendileri güveniyorlarsa kendilerine yerden gelsinler dedi. Bu çok önemli bir şey.
Zira Sayın Gündoğdu Şam rejiminin başlattığı askeri operasyona Türkmen Tugaylarının direnişinin devam ettiğini de biliyoruz.
Tabii tabii aynen devam ediyor. Oradaki arkadaşlarla sürekli görüşüyoruz. Yani İşte Ahmet Arnavut da geldi, bir yardım kampanyası yaptık Yerli Düşünce Derneği olarak.
Evet.
O kampanyayı Kızılay'ımıza teslim ediyoruz. Kızılay'ımız da o bölgede harcamak üzere onu oraya gönderiyor. Şimdi o bölge yani kim ne derse desin, içerideki muhalefet ne söylerse söylesin, muhalefette ben MHP'nin tutumunu takdirle karşılıyorum.
Hı hı.
MHP bu hususta hükümetimizin yanında durmuştur ama ne yazık ki ana muhalefet partisi yine aynı oyunu yapmıştır.
Hı hı.
Tek vücut olmamız gerekirken tek vücut olmamıza şey yapmamıştır, yardımcı olmamıştır. Kendisi farklı söylemler geliştirmiştir. Bunda vatandaşımız, millet bunu çok iyi görüyor, okuyor. Bizim o bölgede, ya o bölge konusunda hassasiyetimizi bugün Cumhuriyet Halk Partisi de, Milliyetçi Hareket Partisi de, bütün sivil toplum örgütleri de çok iyi görmeli.
Hı hı.
Oranın arkasını iyi okumalı. Oranın arkasında çok farklı şeyler var. Bakın Ahmet Arnavut diyor ki o bölgede Rusya alacaklarını aldı diyor. Bir tane gemisi var diyor. Deniz sahası aldı, hava üssü aldı diyor. Her tarafı aldı diyor. Benim toprağımda 3 milyonda Türkmenin yaşadığı bölgeden derdine ne istiyor oradan diyor. Biz orada yıllardır yaşıyoruz. 500 yıl önce oraya yerleştik diyor. Haç yolunu kontrolde tutmak için oraya yerleştik diyor.
Doğru.
Ve orada durmamız lazım. Bizim orası toprağımız diyor. Biz oradan asla vazgeçmeyeceğiz ve kanımızın son damlasına kadar orada savaşacağız diyor. Onun için de bu önemli. Biz oraya daha duyarlı olmalıyız millet olarak. O duyarlılığımız da gün geçtikçe artıyor ve milletimizin sağ olsun teveccühü çok iyi. Bizim yaptığımız yardım kampanyasında da çok ciddi bir teveccüh gösterdiler. Belli bir meblağ topladık, Kızılay'a teslim ettik. İnşallah bu yardımlarımız, bu desteğimiz o bölgeye, mağdur olan bütün bölgelere devam edecek. Biz mazlumun yanındayız. Çünkü bizim devletimiz kurulurken daha önceki Cumhuriyet'te, Osmanlı'da, Selçuklu'da bir prensip vardı. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Doğru.
Biz insanı yaşatacağız. Onun için de devletimiz o şekilde yaşayacak. Adaleti elden bırakmayacağız. Adalet terazisini elimizden bırakmayacağız. Tüm mazlum milletlerin yanında olacağız. Sadece oradaki kardeşlerimizin de yanında olacağız. Arakan'ın da yanında olacağız. Filistin'in de yanında olacağız. Endülüs dönemindeki İspanya'nın da yanında olacağız.
Evet.
Oralara gönderdiğimiz yardımın Almanya'nın da mağdur olanın herkesin yanında olacağız. Bizim böyle bir anlayışımız var.
Sayın Gündoğdu, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bu yardımların katlanarak devam etmesini ve bu anlamda bir örnek teşkil ettiğiniz için teşekkürlerimizi de iletelim.
İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar. Sağ olun.